Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Bu kadar ciddi bakma. Tam bir daha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hı?
Yok.
Fark etmez.
Aa, çok güzel çıkıyor. Benim kirpiğim daha güzel valla.
Bir anda şak diye patates. Bak.
Hadi canım. Atacağım şimdi zaten bunu.
Şimdi çıkar. Çok güzelsin. Bak gel sadece bak.
Tamam.
Gel. Çok güzelsin.
Tamam.
Bugün Hanım gidiyor Antalya'ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Anne.
Dur bir dakika, maskarama bakıyorum.
Arkadaşlar görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Bana diyorum ki sıkıntı yokmuş. 22 numara diyor ki evet. Evet.
Bak için yanına bekliyorum ben.
Merhaba ben bir dakika.
Hayır, bugün
21 Ocak pazar. Pazar.
Pazar günü.
Saat 19.34. Geçmişten sesleniyorum.
Annem.
Stresten dudaklarımı sürüp duruyorum ve kirpiklerim çok güzel olmuş. Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? Ben o pastadan yaptım bu arada ama muzlu versiyonunu.
Oha.
Prenses Deniz.
Tipe bak ya. Dans etmem gerekiyor. Dans etmem gerekiyor. Fiyat ne oğlum? Döner fiyat oğlum.
Buldum ya.
Şimdi gerçek paralarını göster. Kartın.
İnsanlar olmasaydı elimi çıkarıp açacağım.
<laughs> Abla ne ısmarlıyorsun bize? Ama gerçek paranı çıkarır mısın artık? Hocam.
Ne var ne var?
Hocam videolarınızı clickbait diyorlar.
Yalan bilgi.
Verdiğiniz aşk tavsiyeleri bir olmuş diyorlar.
Travmalarınızı benimle paylaştığınız için teşekkür ederim. Abonelerimi seviyorum.
Neleri?
Aboneleri.
Ne? Şurada dur lan. Dur lan, dur şurada.
Ben onları belki bir yere editlerim.
Şurada dur.
Git git. Ya oraya.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim buramda gamzem var. Gıdığım çıkmış lan. Aşağıdan çektiğim için çıkıyor ya. Benim gıdığım yok. Yukarıdan çekecek de enerjim yok.
Ay uzak. Aç şu elini biraz. Ha.
Yukarıdan çekecek enerjim.
Tamam.
Bitiyor ya o hareket onun içinde.
Ha.
Olur. Ne? Bozmak istedim.
Oha.
Yapabilirim.
Dans etmem gerekiyor orada. Bir poz versene kafanı aşağıya.
Ben mahvettim kafama.
Böyle yapmam lazım.
Kirpik diye de ben yalnız.
Güzel.
Göz şunu.
Ha.
Vallahi bak ya, ben dershaneye gideceğim ya. Böyle tüm ders boyu güleceğim.
Kıpırdatmazsak sevinirim.
Kulağı arkada seyredeceğim.
Oldu mu?
Bir de Furkan Mert.
Olmuş. Şura.
Adam
Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz?
Çiğ köfte aldık.
Burada da Rabia arkadaşımız var.
<laughs> Oğlum bunu bana at, ben onu editlerim. Bunu editleyip.
Hi guys.
Merhaba. Hi guys.
Welcome to my channel.
<laughs> Çiğ köftenin İngilizcesi neydi?
Çiğ köftenin İngilizcesi mi var?
Var mı?
Yok.
Çiğ köftenin İngilizcesi mi var?
Yok. Cümle kuramı. Bak böyle oluyor konuşmam gerekiyor.
Evet.
Evet. Oldum yani.
Ay, neredeyiz?
Ben sırada.
We ate Komagene right now.
Ha, Komagene mantıklı bak.
Ha.
Dik çekme. Yemin ederim dünya üzerinde dik çekme dediğim 100 tane falan video var. Dik çekiyor ve ben sürekli şey dik çekme.
Rabia Hanım. İşte Rabia Hanım.
Hazırlanıyor benimki.
Hello.
Hello. Çok heyecanlıyım.
Oğlum bunu kolay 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 şey yaparız.
Hayır, sizi bunları zorla çiğ köfte yemeye getirdim. 2 gündür.
İlk başa paramız yok.
Tabak veremeyeceğim, getirmemişler arkadaşlar.
Ne diyorsun abla? Girdik ya.
Söylemedim daha.
Çok özür dilerim.
Sıkıntı yok.
Getirgen değilim ama.
Benim kameramanım olmak ister misin?
Koydum.
Bedava ama.
Tamam.
Ne?
Benim kameramanım olmak ister misin?
Canın sağ olsun. Ama benim konuşmamam lazım ya.
Tamam de, sesli söyle.
Tamam de.
Tamam, sesli söyle bunu. Marul, turşu, domates, mısır, mor lahana.
Biz aynı yiyoruz.
Ah, kameraman konuştu.
Domates,
<laughs>
mısır
Kameramanın konuştuğu videolar izleniyor.
Daha çok izleniyor. Sarıyormuş.
Evet.
ve mor lahana. Ve böyle bir
Ya bak.
Ben güzel görünüyor.
Ben seviyorum ya, güzel oluyor böyle.
Kartını versene bir.
Hayır.
<laughs> Kartın.
Tamam. Kart göründüğü için kartı sansürlemem gerekiyor ben.
Kart mı görünüyor?
Arkasını içermem sürece sorun yok şu an.
Olsun.
CVV'sini bulamaz.
Aşığım.
Kartın ayranı da bana kilitledi. <laughs> Ne öyle bakıyorsun? Alakası yok kameranın. Zaten maaş ödemiyor.
Ne var ya?
Ben bu videoyu atmazsam YouTube'a. Buse Güneş'in karanlık yüzü diye 10 yıl sonra ünlü olunca at. Yalan.
Komik. Merhaba.
<laughs> Da güzel.
Muhasebeden çıktım. Kötü hissediyorum. Ama bana ne yani, bitti en azından. Ya. Ay gözüme girdi.
Komik bir şey çıktı. Birazdan anlatırım. Güzel ya.
Ne? Gelme. Ne yapıyorsun?
Avlu pozu. Oha, yalnız bir şey değil mi? Çok iyi şu an foto, dur. Bu o mu? Bu o mu?
Merhaba. Ne anlatayım? Antalya'ya gidiyorum.
Vizeleriniz nasıl?
Otobüs bekliyorum.
Şöyle gel, şöyle kör oldun.
Bu kadar.
Tamam.
Ay, İzmit. Ya dur bir dakika ya. Bir şey olmuyor.
Bağırma lan.
İzmit'teyiz. Gidiyorum.
Nereye gidiyoruz?
Yorgunum ya, uyuyacağım. Kesin yaşanır. Soğuk oldu ha. Haberim yokmuş gibi. Like atın, abone olun. Abone olmayı unutmayın, abone.
Ne?
Abone.
Ne?
Abone.